<laughs> Vay canına. Sen bana ne getirdin bakalım Pramila? Nandini? Bana çay mı yaptın?
Evet Pramila market alışverişi için çıktı. Ben de çay yaptım.
Çayın tadı çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Hey, nereye gidiyorsun? Otursana. Otur hadi. Bak tatlım. Daha önce yaşadıkların hakkında pek fikrim olduğunu söyleyemem. Ama ben senin büyüğünüm. Bu yüzden söyleyeceklerime sakın darılma. Evliliği yürütmek sandığın kadar kolay değildir. Bizim zamanımızda da değildi, sizin zamanınızda da değil. Hiçbir zamanda kolay olmayacak. Neden böyle ya da nasıl? Evlilik o güne dek tanımadığımız ya da aile dışından biriyle kurulan en uzun süreli bağdır kızım. Eğer aşk varsa elbette kavga da olacaktır. Dünyada hiçbir çift yoktur ki birbiriyle kavga etmesin. En basitinden kendimden örnek vereyim. Zamanında Kunal'ın dedesiyle sayısız kez kavga ettim kızım. Aylarca annemin evinde kaldım. Ama hiç umursamazdım. Kocam gelecekmiş ya da gelmeyecekmiş. Annemde kalmaya devam ederdim. Ne kadar kavga edersen et ama bir şeyi sakın unutma kızım. Ne kadar çok didişirseniz birbirinize de o kadar çok bağlanırsınız. Yani ben evliliği şeye benzetiyorum. Düdüklü tencereyle onun ses çıkaran düdüğüne. Basınç yükseldikçe düdük çalmaya başlar. Düdük çaldıkça da iyiye gider ve yemek daha lezzetli olur. Sadede gelecek olursak, kocan seni almaya gelirse sen de onu affedersin. Doğru olan onunla gitmen. Gerekirse ailen olarak biz de konuşuruz. Tabii ki didişmenin de bir sınırı var. Çok güzel bir karısı var. Seni el üstünde tutmalı. Hadi bakalım. Çayım neredeyse soğuyacak. Biraz tadını çıkarayım. Hadi kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.